Herkese merhaba. Yeşiltepe'deyiz. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz arkadaşlar. 700 metrekare arsa içerisine inşa edilmiş 5+1 açık mutfak, havuzlu, otoparklı tam müstakil bir villa gezeceğiz. Fiyatımız 15 milyon 500 bin liradan pazarlıklı. İnşaat son aşamada, yani bitti. Birkaç tane eksiği var. O da malum havadan, yağışlardan dolayı. Size tüm detayları göstereceğim. Drone kaldırabilsem drone görüntülerini izlettireceğim size. Çok güzel, keyifli, görkemli bir villa ve karşımız olabildiğince yeşillik. Şöyle bir kamera dönsün size göstersin. Yani villada oturacaksanız gelin böyle bir yerde oturun arkadaşlar. Neden derseniz sessiz, sakin, kendinizle baş başasınız. Şimdi buranın arsası toptan kaynaklı bir farklı bir işlem yapmışlar buraya. Kademeli bir bahçe sistemi uygulamışlar. Şöyle size tarif etmeye çalışayım. Bakın bu basamaklarla böyle aşağı iniyorsunuz. Burada bir kademe. Bakın burada bir ateş çukurumuz var. Şu aşağısı yeşillendirilecek. Sol taraf otomobil park alanımız. Bakın otomobilinizi park ettiniz. İster buradan, ister şuradaki rampadan, ister oradaki merdivenlerden, yani profesyonel rampalardan tırmanıp gelebilirsiniz. Şöyle kamera gelsin size otopark alanını da göstersin. Tam buralara kapılar gelecek, bahçe üstü yükseltilecek, aydınlatmalar gelecek. Bazı eksikler var. Fiyatımız 15 milyon 500 bin lira pazarlıklı. Karşıdaki yeşillik de sıfır. Infinity. Infinity olması için deniz manzarası şart mı bilmiyorum ama burası da bu şekilde. Yine yan taraflarda da gördüğünüz gibi böyle yeşil alanımız mevcut. Buralarda yeşillendirilecek, bitkilendirilecek. Şimdi kamera gelsin yavaştan. Size şimdi yavaştan içerisini göstermeye çalışacağım. İki kademeli bir istinat duvarımız var. Arka tarafta da yine üst taraftaki villada oraya bayağı 3-4 metrelik bir taş duvar inşa etmiş. Kapının üzerine böyle bir çıkmamız var. Şöyle geldiğimizde geniş bir antre alanı bizi karşılıyor. Dediğim gibi bazı eksikler olduğu için hala inşaat malzemeleri görebilirsiniz bazı bölümlerde. Bazı eksikler görebilirsiniz. Bunlar tamamlanacak. Sağ tarafımızda girdiğimizde şöyle bir vestiyer alanı, geniş bir alan bizi karşılıyor. Aşağıda banyo tuvaleti var. Aşağıda sadece bir tuvalet var. Zemin katta bir tane yatak odamız var ve içerisinde ebeveyn banyosu var. İlk burayı gösterelim. Burayı inşaatçı abilerimiz böyle yeme içme alanı olarak kullanmışlar gördüğünüz gibi. Bunun bir mahsuru yok. Şimdi geldiğimizde evin en keyifli alanı salon alanı.
O kadar geniş ve güzel ki buradaki bu ahşap tonlardaki ada mutfak, hemen havuz başına çıkan ve karşıdaki yeşil ve doğa manzarasıyla gerçekten çok keyifli bir alan, çok keyifli bir oturma bölümü sizi karşılıyor burada. Bu şekilde istediğiniz gibi dizayn edebileceğiniz, ister L şeklinde, ister tam teşekküllü bir oturma grubu atabileceğiniz, farklı farklı kombinasyonlarla eşyalarınızı koyabileceğiniz, dekore edebileceğiniz bir alan. Ada mutfakta evi gayet şık ve güzel gösteriyor. Ayrıca buradaki adanın üzerinde de yeme içme işinizi keyifli malzemelerle kendinize özel yemekler hazırlayabileceğiniz alanlar bulunuyor. Tavan yüksekliği gayet ideal. Avizeler gelecek vesaire, spot aydınlatmalar, gömülü led aydınlatmalar yine burada da bizi karşılıyor. Evin her odasında kat kalorifer altyapı tesisatı hazır. Didim'e doğalgaz geliyor ki doğalgaz buradan gelecek. Yani bu hat buraya çok yakın. Dolayısıyla ilk gelecek yerlerden bir tanesi. Eğer kışında oturacağım diyorsanız bu sizin için bir hayli avantajlı. Şimdi biliyorsunuz doğalgaz daha ucuz bir enerji. Şimdi burada bir enerji odamız var. Çamaşır bölümü. Şöyle bir kamera göstersin. Orada bazı sıvı şeyler var. Sıvası yapılacak. Şimdi her odada banyo tuvalet bulunuyor. Evde 5-6 tane banyo tuvalet var. Yani ben sayamadım. Burada da yine çok şık ortak kullanım bir banyomuz var. Orada bir niş bırakılmış. Yine hemen onun yanındaki odanın banyosunu görüyorsunuz. Burada da geniş bir banyomuz var. 180 metrekareye yakın iç kullanım alanı sunuyor burası size. Odalarda üst katta zemin tipimiz parke. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bakın burası, bu bölüm, bu alan çok şık, çok keyifli. Oraya güzel bir avize geldiği zaman, şimdi buralara eşyalar girdiği zaman, şu ahşap merdivenlerin böyle korkulukları geldiği zaman çok keyifli, çok güzel bir hal alacak. Burada da yine sürgülü bir kapı pencere bizi karşılıyor. Kapı pencereler Linea Rosa marka. Bunların doğramaları çok kaliteli ve Albert Genau gibi o dünyaca ünlü, tercih edilen bu sınıfta en başarılı yapılardır. Bunlar kalitelidir. Kalitelidir ve fiyatı pahalıdır diğer ürünlere göre. Evet, o odayı da gördünüz. Şimdi burada da yine bir banyomuz var. Banyolar, odalar bitmiyor bu evde. 5 tane yatak odası var. Ayrıca bu yatak odasına da bir tane kabin koymuşlar. O odayı da gördünüz. Şimdi gel şöyle bir balkon alanındayız. Gördüğünüz gibi hemen aşağıda havuzumuz kademeli bir şekilde. İşte en aşağıda yeşil alanı olan, ondan sonra ateş çukuru ve böyle Basamaklarla onun en üstünde ise havuzumuz olan doğa manzaramız arkadaşlar. Gördüğünüz doğanın içerisinde oksijeni bol, gerçekten mis gibi pırıl pırıl bir villa. Bölgede dediğim gibi tamamen tam müstakil villalar bulunuyor. Fiyat olarak da şimdi bu villa başka bir yerde olsa 20-30 milyon. Biz Yeşiltepe'de 15 milyon, 15,5 milyon dediğimiz zaman ya pahalı diyorsunuz. Tamam, eyvallah pahalı ama gelip arsasını, evin içerisinin işi, malzemesini, her şeyini gördüğünüz zaman gerçekten değer diyorsunuz bu eve. Bu villada Didim'in, Yeşiltepe'nin, Akyeniköy'ün en gözde, en geniş, en kullanışlı ve en yeni villalarından bir tanesi. Farklı bir mimari ve mühendislik çıkmış ortaya bahçede gördüğünüz gibi ve bu güzel bir peyzaj çalışmasıyla en kısa sürede taşınabilir hale gelecek. Siz de burayı satın almak ve yerinde görmek istiyorsanız bizi aramayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.